Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben de buradayım.
Yine yine bomba gibi bir video ile karşınızdayız.
Evet.
Yine Scary Teacher'ı delirteceğiz, manyak edeceğiz, hipnoz edeceğiz. Bakalım ne yapacağız?
Evet. Yeni oyunlarından hipnoz mu oynuyoruz şimdi?
Aa, aynen öyle, hipnoz edeceğiz.
Evet. Evet.
Kedi yapacağız böyle yapacağız.
Deli öğretmene hipnoz yapacağız arkadaşlar.
<laughs>
Kedi olacakmış. Oyunumuza başlıyoruz o zaman.
Başlayalım. Evet.
Şuradaydı galiba.
Şuradan girelim.
Evet. Evet.
Evet, başladık.
Bak bak şeytanlık düşünüyor şimdi burada, tamam mı?
Bak gözlere bak, şeylere bak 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 bak.
Sevgilimi diyor hipnoz edeceğim de nasıl edebilirim diyor.
Aha geldi. Geldi benim adamım.
Eyvah, elimdekilerini gördü diyor. Çaktırmadan şöyle sırtını bir ovazlayayım da cihazı diyor şöyle sırtına yapıştırayım dedi.
Bak ya. Çakalı gördünüz mü arkadaşlar?
Aa!
Bak bak bak, adamın arkasını sıvazlarken yapıştırdı şeyi.
Hipnoz etti, hipnoz etti şu an.
Zavallı ya, zavallı. Vallahi çok üzülüyorum bu adama.
Neyse hemen kurtaralım biz bu.
Ay ben bu Scary Teacher'ı
Bir şey söyleyeceğim. Biz bu şimdi öğretmeni hem hipnoz edelim hem de adamı dertten kurtaralım, tamam mı?
bence de bak, önceden acıyordum bu Scary Teacher'a da. O kediye, bir tane kediye diğer bölümde vurdu ya.
Ya anahtarın renk, anahtarın rengi tutmadı Zeynep ya.
Buluruz Yüksel, hallederiz Yüksel.
Tamam ya, halledeceğiz de.
Bak kırmızıyı da aldık, bir tek mavi kaldı.
Tamam. Dur.
Buluruz, sen bulursun, ben sana güveniyorum ya.
Dur bakalım bir. Neler olacak burada.
Haydi evet, kapıdan girelim.
Evet.
Hemen malzemelerimizi alıyoruz. Yüksel abinizin malzemelerini artık ezberlediniz değil mi arkadaşlar?
Evet. Bunları almadan gitmiyorum arkadaşlar.
Gitmek yok. Siz de oynarsanız bunları muhakkak alın. Gerçekten çok işinize yarıyor. Evet.
Şimdi alt kat mı üst kat mı? Tabii ki alt kattan gireceğim arkadaşlar.
Alt kattan mı girecek? Alt kattan girecekmiş. Merdivenleri istemiyor bu arada Yüksel abiniz. Mavi anahtar. He, şöyle mi kıracaksın?
Ne yapalım? Bunu da kıracağız. Hop.
Hoppa. Nerede bu arada Scary Teacher?
Bir şey bilmiyorum, bakmadın mı sen ona?
Nerede arkadaşlar? Görüyor musun? Aa, banyoda.
Banyoda mı? Banyodaysa iyi.
Banyoda ne yapıyor? Makyaj mı yapıyor? Ne yapıyor bu ya? Dur bakayım, çıkardım mı maskesini acaba?
Aa, bir saniye. Öğretmenin sırtından şey almamız lazım. Hızlı bir şekilde almamız lazım.
Hala maske suratında.
Tamam, çok güzel.
Ne yapıyormuş? Adam zavallı orada yemek yapıyor, bir şeyler yapıyor ama.
Hop. Menemen yapıyor. Menemen arkadaşlar.
<laughs> Canım menemen mi istedi Yüksel?
Ya canım menemen çekti galiba benim de.
Tamam, oyundan sonra bu oyunu kazanırsan.
Menemen. Aa, öğretmene bak, çakalık yaptı bak.
Ne yaptı lan?
Aşağı iniyordu birden yukarı çıktı.
Ya var ya, bu kadın senin artık kokundan mı alıyor, sesini mi duyuyor? Ne yapıyor bu kadın, anlamadım ya.
Nereye gidiyor Zeynep o?
Bilmiyorum, dur bakıyorum, izliyorum.
Gözün üzerinde olsun, tamam mı bak.
Valla kapıların içinden geçiyor Yüksel. Hayalet gibi kadın. Aa, oraya şeyi bıraktı galiba.
Hı.
Tacı bıraktı.
Ne bıraktı?
Galiba tacı bıraktı oraya.
Öyle mi?
Galiba bak taç yok, evet. Yakaladım Yüksel bu sefer. Çabuk çabuk hadi. Gidelim hemen tacımızı alalım.
Hadi bakalım.
Banyoya girdi. Çok kısa süremiz var.
Banyo mu?
Evet banyoda Yüksel, hemen halletmen lazım.
Hemen hemen hemen. Aa, tacı aldık. Taş burada arkadaşlar.
Hemen.
Hemen bunu alıp çıkmamız lazım.
Hadi.
Aa, niye alamadım?
Yüksel ya, heyecan yaptı arkadaşlar.
Heyecan yaptım bir anda buldum ya.
Ay kadın çıkacak, biz hala burada oyalanıyoruz. Yüksel çabuk ya.
Yok yok, hiç merak etme sen.
Lütfen bitirmek istiyorum. Bu kadının böyle kedi gibi miyavladığını görmek istiyorum. Banyo mu burası? Hemen. Hadi. Çık!
Aa!
Yakalandı ya.
<laughs> Kadına bak ya.
Söyledim ya.
Nasıl gördü bizi birden öyle? Buharlıyordu ki.
Tekrar, tekrar oynayalım ya.
Neyse. Hadi hadi.
Çok heyecanlanmıştım aslında ama.
Şimdi koş koş.
Çıkıyoruz. O süpersin işte. Kaç kaç kaç. Ay yakalandım.
Şimdi bir saniye bir saniye. Kedinin yanına gitmemiz lazım.
Kedi mi? Bir de kedi mi var?
Kedi evet.
Doğru ya, kedi yapacaktık.
Evet.
Unuttum ben onu.
Oh şurada kediyi de hemen.
Nerede kedi?
Kedi şurada.
Hemen zavallı kediciyi de kurtaralım.
Oh.
Manyağın elinden.
Çabuk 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 çabuk.
Hadi kedi miyav. Kedi kedi kedi.
Anahtarı al. Aç. Taç.
Ay çok tatlı kedi.
Taç için buna takmamız lazım Zeynep.
Tacı nasıl takacağız ona?
Dur bir saniye dur dur.
He sen değildi zaten değil mi? Dur bakalım.
Ah. Niye olmuyor?
Heh.
Çak be. Bu kadar işte.
Süper ya. Ay bir an olmadı sanki böyle kaldı.
Bak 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 bak.
Bak şimdi ne olacak?
Şimdi bak doktoru izle. Doktoru şey doktor diyorum.
Doktor. Aa!
<laughs> Öğretmeni.
<laughs> Kafamızı karıştırdı ya kadın.
Deli öğretmeni izle Zeynep. Bir saniye. Dur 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 dur.
Nerede? Hani hani hani?
Şimdi bak aşağı inecek. Miyavlayacak şimdi arkadaşlar birazdan.
Ay yok kedi oldu.
Hipnoz oldu.
<laughs>
Ah, acilen saklamamız lazım bunu Zeynep.
Ama kaç buradan bence ya.
Evet doğru söylüyorsun.
Bulmasın şimdi, seni bulursa bir de o var.
Kaçalım şuradan.
Aa gelir bulur o, ben ondan çok korkuyorum.
Kapıyı da kapatalım, burada bekleyelim.
Oo çok sevindim yalnız bu olaya, biliyor musun?
Evet.
Arkadaşlar bu oyunu oynayıp bitireniniz var mı?
Şimdi.
Gerçekten çok zorladı ya bizi.
Bence de. Şimdi bak bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sevgilisinin yanına gidiyor galiba değil mi?
Gitsin gitsin sevgilisi onunla daha gitsin.
Bak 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 bak.
Dur bakalım.
<laughs>
Aa! <laughs> Miyav, miyav.
Bak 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 bak.
<laughs> Adam bak ne oldu sana?
Kedi gibi miyavlıyor, kedi gibi miyavlıyor arkadaşlar.
<laughs> O olsun sana diyor.
<laughs>
Ya senin ne işin var o adamla Allah aşkına ya.
Ya. Evet arkadaşlar bu oyunu da bitirmiş olduk burada.
Huh! Vallahi çok rahatladım Yüksel. Gerçekten çok rahatladım.
Evet.
Çok zorluyor arkadaşlar. İlerledikçe zorlaşıyor çünkü.
Bir de kesinlikle ilerledikçe arkadaşlar hızlaşıyor. E, kapıdan içeri girmen zorlaşıyor. Anahtarın rengi değişiyor falan böyle.
<laughs> Bütün kapılar kilitli içeride.
Neyse. Bitirdik. Biz bitirdik arkadaşlar.
<laughs>
Siz de bitirdiniz mi?
Bitirenler lütfen like atsın, yorum yapsın. Merak ediyoruz arkadaşlar.
Bitiren kaç arkadaşımız var arkadaşlar bu oyunu? Onları bir görelim.
Bence, bence vardır ya.
Evet isimlerini, isimlerini görelim bir değil mi?
Yazsınlar.
Ne dersin?
Tamam, bence de görelim, görelim.
Bakalım bizden hariç kaç kişi bitirmiş.
Ay çok zordu ama inşallah bitirmişsinizdir. Biz çok zorlandık.
Evet.
Yani bir de bu kadın çok yavaş ya. Onu öyle pıtı pıtı girip çıkıyor.
Doğru, doğru hızlandı. Hızlanıyor artık.
Bayağı bir hızlandı yani.
Hızlanıyor.
Ne oluyor dedim ya.
Evet. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.